Bugün böyle güzel kahvaltıda çocukların severek yediği bir kumru yapalım. Kahvaltıda çocuklar buna bayılıyor. Özellikle kahvaltıyı iyi yapmayan çocuklarınız varsa, böyle kahvaltıyı zayıf yapan, karnını doyurmadan kalkan, bu tarif tam sizin kahvaltıda istediğiniz bir şey olacak. Şimdi tavamıza birazcık tereyağı koyuyoruz. Şimdi burada sosislerimiz var. Bu sosisleri de şimdi ince ince doğrayacağız. Evet, bakın şöyle ortadan kestim. Sonra şöyle ince ince doğruyorum. Eskiden marketlerde bu sosislerin uzunları oluyordu ama artık onları bulmak biraz zor. Her markette olmuyor. Fakat bu küçüklerle de güzel oluyor. Böyle bak, düşük maliyetli güzel bir İzmir kumrusu yapalım bugün. Ben evde biraz da sucuk vardı. Sucuk da ilave ediyorum. İçine güzel bir tat veriyor sucuk. Aklınızda bulunsun. Siz de sucuk ilave edebilirsiniz. Evet, tavaya ekliyoruz şimdi doğradığımız sosis ve sucuğu. Evet, şimdi bak sosis ve sucuğumuz pişti. Hazır şu anda. Çok böyle yakmadan kıvamında güzel pişirdik. Şimdi tavamızın üzerine bakın böyle tost kaşarı koyuyoruz. Diğer kaşarlar biraz zor eridiği için tost kaşarı koyuyoruz. Diğer kaşarlar da olur olmaz değil ama siz de aklınızda bulunsun, tost kaşarı koyarsanız daha hızlı eriyor. Tavanın altında kıstık şu anda ve <clears throat> şu an sosislerle birlikte kaşarımızı böyle erimeye bırakıyoruz. Şimdi yavaş yavaş eriyecek üzerinde. Kapak da kapatabilirsiniz üzerine, erimesini hızlandırmak için. Evet, bakın hazır. Kaşarlarımız eridi. iki dakikada eridi. Biz şimdi bu kumru için şöyle yarım ekmek kullanacağız. Arasını açtık. Şimdi bunu ekmekle buluşturmanın vakti geldi. Evet, şimdi şöyle kaşarlı taraflarından şöyle maşa yardımıyla alıp Ekmeğimizin içine dolduruyoruz. Bak unutmayın, çocuklarınız kahvaltıyı iyi yapmıyorsa özellikle hafta sonu kahvaltıları için bunu deneyin. Hatta, hatta şöyle biraz patates de tercihe göre eklenebilir. Bakın gördünüz mü? Gayet doyurucu. Güzel bir sabah menüsü oldu. Sonra şöyle ketçapımızı da ketçapımızı da şöyle sıkalım. Evet. Bunu yiyince akşama kadar tok kalırsınız zaten. Afiyet olsun.